Sinan, ah birader acil durum. Şunu hemen İstanbul'a çekiver.
Bu A mı?
Ulan Ulak Efendi okuma yazman da mı yok? Ver. Çek şunu. Ulan Redkit bana telgraf var mı dese tıpış tıpış ayağına gidersin ama.
Ne red kiti ya? <laughs> Kim takar red kiti?
Bana telgraf var mı?
Oo abimiz hoş geldin. Buyur. Geç böyle otur abi. Jeffrey oğlum bize iki çay kap.
Bir müddet sonra saraydan cevap geliyor.
Ne diyor?
Gelmenize gerek yok. Mesul memurun kellesini postayla gönderin diyor.
Tamam o zaman. Kes gönder kelleni. Sana bir derdi olmasın. Ben mesul.
Nasıl yapacağız?
Ne bileyim. Önce boğ iple. Anneciğime de selamlarımı ilet. Ey Amerika! Sen de bir rüyadan ibaretmişsin. Ona bir su tutaydın ya.
Konuşma lan. Bu boku beraber yedik, ceremesini beraber çekeceğiz.
Aziz, seni ta Fizan'a sürerler.
Bak bakalım bir etrafına. Zaten ebesinin fizanındayız. Nereye sürecekler? O elması bulmadan ölmek yok. Tamam mı?
Bir hafta 10 gün aç bir ilaç dolanıyorlar etrafta. Bir ara diyorlar silahlanalım, silah alalım, peşlerine düşelim elması alanların. Ama silah da öyle öpücükle verilmiyor tabii. Para yok, pul yok.
Siktir git lan zübüş. Defol.
Sonra diyorlar, ulan bari karnımızı doyuracak bir iki işe girip çıkalım. Öyle iş dediysek öyle yatırım gerektiren işler değil tabii.
Horse washing in and out. Horse washing. Horse washing in and out. Saatler olsun. Horse washing.
Bir iki boktan işte içli dışlı olduktan sonra affedersin. Aziz Efendi diyor ki neden diyor biz kendi çizgimizi ortaya koymuyoruz diyor.
En sevilen yanlarıyla, en sevilen halleriyle efendi. Karagöz'üm Ramazan-ı Şeriflerin hayrola.
Hadi oradan balkaba.
Karagöz'üm yapma, mübarek Ramazan'dayız.
Hiç tasa etme Hacı Cavcav, sülalecek arkandayız.
Geçen sene Sultanahmet'te en çok tutan gösteri bu be. Biraz gülün ya.
Maalesef komik değil.
Biraz yeniliklere açık olun, açık. Karagöz bu.
Komik olsa gülerdik, değil mi kız?
Bence de. Ya. Seneye size Molière'i getireyim. Molière'den cimri.
Çulsuz Deli Bekir'i yaptım. Bebe Ruhi'yi yaptım. Hiçbirine gülmediler.
Zenneyi yaptığında gülmediler mi efendim?
Efendim zenneye gelene kadar. Hümor yok, hümor. Amerikan humoru. Siktiğimin humoru.
İngilizceye çevirince manasını kaybediyor tabii.
Bırak Allah aşkına. Yumurta. Ayır bunları. Şunda ne var?
Şeker.
Limon. Şeker. Limon şeker.
Beni, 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 beni. Macinci. Macinci.
Bereket versin.
Macinci.
Sar. Bir tane de bana sar.
Emrin olur abi.
Ona değil buna sar.
Osmanlı macunudur, ağır gelir.
Yorum yapma ulan!
100 dolar parayı denkleştirmek için yapmadıkları iş kalmıyor. Ya Lemi Bey'in kendi yaptığı makineyle Mickey filmi oynatıyorlar ya. Mickey filmi diyorum usta. Daha Walt Disney yok, Mickey Mouse yok.
Hayat kadar gerçek bir aşk hikayesi.
Bir de şey diyeceğim, yanlış anlayacaksınız. Şeyi buluyorlar. Hani o formülü bilinmiyor deniyor ya.
O ne ya?
Kola ulan. Meyan kökü karbonat. Özü zaten şerbet.
Bir dakika ya, bir dakika, ben anlamadım. Yani şimdi bunlar gerçekten kolayı mı buluyorlar?
Buluyorlar, buluyorlar ama...
Aziz. Nasıl? Vay. Çok güzel. Çok güzel. Bak. Tat bakayım. Nasıl? Şahane. Aziz, güğüme şey yazayım mı? Soğuk içiniz. Bırak ulan. Milleti zapturapt altına alma. İster soğuk içer, ister sıcak.
Gel abicim gel. Gel abicim. Eyvallah. Al abi al. Buz gibi kola içer. Gel abicim gel gel gel. Param olsa da ben alsam. Var mı acıkan? Var mı acıkan? Var mı acıkan? Buyur abi. Abi butum daha pişiyor, kanat vereceğim.
Şunu bozsana bana.
Param olsa da ben alsam.
Ayıp olmuyor mu kardeşim? Ne bağırıyorsunuz?
Esnaf değil misin kardeşim? Sen de var. Ağlamayana meme yok.
Biz Kentucky'liyiz lan. Artistlik yapma.
Bizde Samatyalıyız lan. Bize mi artistlik?
Ya Kentucky'de tavuk ekmek satacaklarmış. Sattırırlar mı adama? Adam orada tezgahını kurmuş, yedirir mi sana hiç? Tanıdın mı?
Kimi abisi?
Kim olacak? Amblem. Şimdi bana adamın reklamını yaptırtma. Bizimkilerin durumu yine hüsran, yine hüsran.